Sailtrack uygulamasını Google Play Store'dan indirdik. Uygulamaya giriş yapıyoruz. İlk girdiğimiz anda sunucu ayarlarının yapılması için bir ekran geliyor. Bu tek sefer olarak geliyor bize. Hiçbir ayar değiştirmeden ayarla butonuna basıyoruz. Daha sonra kullanıcı adı şifre sorulan ekrana geliyoruz. Bu ekranda ürünle birlikte bize gelen kullanıcı adı ve şifreyi giriş yaparak oturum aç butonuna basıyoruz. Ben şu an kullanıcı adı ve şifremi giriyorum. Giriş yaptıktan sonra cihazımızın olduğu konumda direkt cihazımız yeşil olarak online olarak görünüyor. Alttan cihazlara tıklayarak cihazımız en son bir dakika önce konum almış. Bulunduğu konum harita üzerinden yakınlaştırıp uzaklaştırıp görebiliyorsunuz. Şimdi cihazımızın dinleme fonksiyonu özelliğine geleceğim. Bu özellik için öncelikli olarak e, cihaza numara tanımlaması yapmamız gerekiyor. E, eğer numara tanımlaması yapmazsak e, cihaz bize cevap vermeyecek ve meşgul çalacaktır. Öncelikli olarak cihaza numara tanımlaması yapmak için cihazlar bölümünden cihazımızı seçiyoruz. Cihaza komut göndermek için komut butonuna basıp yeni bir komut gönder diyoruz. Buradan dinleme numarasını seçip aşağıdaki bölüme telefon numaramızı başında sıfır olarak yazıyoruz. Komut gönderildi yazısını gördükten sonra cihazın bizi aramasını bekliyoruz. Cihazın bizi araması gördüğünüz gibi numarayı doğru olarak kaydettiğinin ve bundan sonra dinleme yapabileceğimizin göstergesi. Şu andan sonra Sailtrack cihazı bu numara üzerinden siz onu aradığınızda otomatikman cevap verecek ve ortamın sesini size dinletecektir. Bu durumu test ediyoruz. Test hattımızı arıyoruz. Ses şu an gördüğünüz gibi otomatik açtı ve ortamın sesini bize dinletiyor. Dinleme özelliği bu şekilde. S O S özelliğine gelecek olursak gene aynı şekilde cihazın e, S O S numarasını öncelikli olarak belirlememiz gerekiyor. Gene cihazın üzerine tıklayarak komut gönder diyoruz. Yeni bir komut ayarlayarak S O S numarası bölümüne geliyoruz. S O S numarası ayarlamak için gene aynı numaramızı başında sıfır olacak şekilde giriyoruz.
Komut gönderildi yazısını gördükten sonra otuz saniye kadar bekliyoruz. Cihaz komutu alıyor ve içine S O S numaramızı, acil durum numaramızı belirliyor. Şimdi daha sonra testini yapacağız. S O S özelliğini cihazda aktif etmek için cihazın üzerinde bulunan tuşa beş saniye basmamız gerekiyor. on saniye basarsak cihaz kendini kapatacaktır. Fakat beş saniye bastığımız zaman bunu acil durum sinyali olarak belirlediğimiz numaraya dönüş yapıyor ve eğer telefonu açarsanız ortamdaki sesleri size dinletiyor. Şu an tuşa basıyorum ve cihazın acil durum sinyali olarak beni aramasını bekliyorum. Şu an gördüğünüz gibi beni aradı. Yanıtladığım zaman ortamın sesini bana dinletiyor. Bunu birçok güvenlik amacıyla kullanabilirsiniz bu özelliği. Cihazın genel kullanımı bu şekilde. Uygulamanın kullanımı ile ilgili daha detaylı bir video çekeceğiz. Konum geçmişi izleme, ayarları değiştirme, konum frekansına göre şarj süresini uzatma. Cihazın çok fazla fonksiyonu var. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.